Merhaba arkadaşlar. Turunç reçelimiz için turunç toplamaya geldik. Turunçlarımızdan toplayalım. Evet, turuncumuzdan topladık. Şimdi arkadaşlar turunç reçelimizi yapmak için hazırız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber turunç reçeli yapmayı öğreneceğiz. Arkadaşlar, Finike'miz narenciye bölgesi olduğu için ben sizlere turunç reçeli yapmayı tercih ettim. Turunç portakal şeklinde değişik acımsı bir meyvedir. Reçeli turuncun kabuğundan oluşur arkadaşlar. Şimdi bu turuncumuzu şöyle yavaşça rendelemeye başlayalım. Turunç reçeli için 12 adet turunç gerekiyor. Bu da 1 kiloya eşit oluyor. Öncelikle turunçlarımı yıkıyorum. Yıkadıktan sonra rendeliyorum. Şu an rendeleme aşamasındayım arkadaşlar. Evet. Böyle güzelce rendeleniyorum. Ben sizlere turunçlarımı şöyle rendeledim. Bakın. Şöyle şöyle. Evet. Ben öteki şeylerimi aşama aşama çekeceğim. Şimdi de arkadaşlar rendelemiş olduğumuz turunçları gövdesinden ayırma aşamasındayız. Dilimleme aşamasındayız. Şöyle. Daha sonra da ben size yapmış olduğum turunçlarımın kabuklarını ipe kıvırıp da içine alıp da dizeceğim. Evet. Evet, biz bunların güzelce şöyle içine alıp rulo şeklinde yapıp ipten geçireceğiz ve bunların aşamalarını da size daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar şimdi de rendelemiş olduğumuz turunçların kabuklarını soymuştuk. Şöyle rulo halinde yapıp diziyoruz. Biz şöyle bunları da ipimizle bağladığımız, bu da günde 2 defa bunun suyunu değiştiriyoruz. Buharı suyunu süzsün diye artık yeniliyoruz biz bunu. Artık öteki günlerimize de reçelimizi yapmaya hazır oluyor. Arkadaşlar şu an haşlama aşamasındayız. Haşlama aşamamızdan sonra şekere yatırıp ben size bunun videosunu da çekeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an reçelimiz kaynamakta ve şurupta olmuş bulunuyor. Afiyet olsun. Arkadaşlar, turunç reçelimiz olmuş bulunmaktadır ve muhteşem. Afiyet olsun.